Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı değerli izleyenler. Toplu bir çıkış oldu. Liderliği dokuz numarada Duruşu Yeter almaya çalışıyor. Dışında iki numarada Inevitable var. Şimdi iki numarada Inevitable öne geçti. dokuz numarada Duruşu Yeter ikincilikte. Bu safkanın bir boy kadar gerisinde on iki numarada Doğan Umut, dışta üçüncülükte, içeride beş numarada Last Shot var. Dışta da sekiz numarada Stella Girl, fakat son yüze girildiğinde beş boy farklı öne çıktı. iki numaralı Inevitable Selim Kaya ile kazanıyor. Evet, on numarada My Juliet ikinci oldu. beş numarada Last Shot üçüncü, bir numarada Ellorta dördüncü oldu. iki numarada Inevitable Selim Kaya ile kazandı.
Start verildi ve koşu başladı. Çok iyi çıkış yaptı. üç numaralı Güçlü Beyefendisi numarayı aldı. Farkı bir boya kadar çıkardı. dört numaralı Kazani Katsu takipte. Bir boy kadar geride üçüncülükte bir numaralı Chariot ilerliyor. Hemen dışında iki numaralı Can Efe belirdi. altı yedi boy kadar geride altı numaralı Silent Witness iki boy kadar geride. beş numaralı Hızlı Emoş sırasıyla Safkanlar son bin metreye doğru ilerliyor. Liderlik üç numaralı Güçlü Beyefendisi'nde, dıştan temposunu artırdı. iki numaralı Can Efe ikinciliğe kadar geldi. Yarım boy kadar geride üçüncülükte dört numaralı Kazani Katsu, daha sonra bir numaralı Chariot sırasıyla Safkanlar son sekiz yüz metreye girdi. altı yedi boy kadar birinciliğe doğru koşuyor. İzmir pistinde ilk kez yarışıyor ve kazanıyor. üç numaralı Güçlü Beyefendisi ikinci oldu. dört numaralı Kazani Katsu üçüncü. iki numaralı Can Efe dördüncü. beş numaralı Hızlı Emoş'ta yarışı beşinci olarak tamamladı. bir numaralı Chariot kazandı koşuyu. Selim Kaya'yla. Selim Kaya da kaldığı yerden devam ediyor. Bu kez de Chariot'la kazanıyor.
Beyaz bayrak indirildi, koşu başladı değerli izleyenler. sekiz numaralı Beautiful Bell bir boy geç başladı. Yine dört numaralı Smart Money de çok az da olsa box'ında oyalandı. yedi numaralı Ünlü Çocuk liderliğini koruyordu. Dışında üç numaralı Oflaz Bey geldi. Liderliği üç numaralı Oflaz Bey aldı. Daha geride on numaralı Together Forever ve altı numaralı The Great Khan da önlere geldi. Şimdi üç numaralı Oflaz Bey kaçıyor. Dışında altı numaralı The Great Khan geldi. İkinciliğe yerleşti. iki boy geride on numaralı Together Forever. İçeride yedi numaralı Ünlü Çocuk var. beş altı boy kadar geride iki numaralı Junior İskoç. İçeride üç numaralı Oflaz numaralı Çili Charlie'nin, dışarıdan on numaralı Together Forever'ın gayretleri olsa da farkı giderek açıyor altı numaralı The Great The Great Khan fark altı boy kadar. İkincilikte dokuz numaralı Çili Charlie dışarıda. İkincilik için iki numaralı Junior İskoç'un gayretleri var. Koşuyu altı numaralı The Great Khan kazanıyor. iki numaralı Junior İskoç son metrelerde rakibi dokuz numaralı Çili Charlie'yi ikincilik için yakaladı. Bakalım hangisi ikinci oldu? on numaralı Together Forever dördüncü olurken dört numaralı Smart Money de aynayı beşinci geçti. Adana'da ilk koşuda altı numaralı The Great Khan Selim Kaya ile kazandı. İkincilik için iki numaralı Junior İskoç ve dokuz numaralı Chili Charlie aynayı yakın farklarla geçen isimler. Başlamak üzere beyaz bayrak kaldırıldı. Şimdi indirildi ve koşu başladı. Pekerim grubun iki boy gerisinde kaldı ilk metrelerde. Liderliği üç numaralı Wolf Seyfo alırken takibe dört numaralı King Rüzgar geldi. üç boy geride dışta beş numaralı Super Day üçüncülüğe hamle yaptı. Daha sonra iki boy gerisinde bir numaralı Şerdil var Super Day'in. Şerdil'in yaklaşık beş boy gerisinde kaldı iki numaralı Pekerim. üç numaralı Wolf Seyfo lider, ikinciliğe beş numaralı Super Day girdi. Farkı bir buçuk boya kadar düşürdü Super Day. Sağrısına kadar geldi Wolf Seyfo'nun. dört numaralı King Rüzgar üçüncü sırada ilerliyor. Onun üç boy gerisinde bir numaralı Şerdil var. Pistin dış tarafı ortasında en dışta iki numaralı Pekerim'in gayretleri var. Super Day dördüncülükte kalırken üç boy geride de Şerdil var. üç numaralı Wolf Seyfo lider, iki numaralı Pekerim ikinciliğe hamle yaptı. Ona rakip olmaya çalışıyor. Wolf Seyfo son yüzde beş altı boy kadar bu rakibin önünde. üç numaralı Wolf Seyfo birinciliğe çok yakın. Farkı giderek açan üç numaralı Wolf Seyfo Selim Kaya ile kazanmayı başarıyor. iki numaralı Pekerim koşunun ikincisi oldu. bir numaralı Şerdil son hamlesiyle üçüncü olurken yine son hamlesiyle beş numaralı Super Day dördüncü oldu. dört numaralı King Rüzgar beşinci tamamladı. Adana'da üçüncü koşu Esat Özbilen adına düzenlenen koşuyu üç numaralı Wolf Seyfo Selim Kaya ile kazandı.
Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve Adana Veteriner Hekimler Odası koşusu başladı. Değerli izleyenler, toplu bir çıkış oldu. Liderliği sekiz numarada Yiğit Kardeş aldı. Az farklı öne geçti bu safkan. Dıştan şimdi yaptığı ataklarda beş numarada Kılınç Bey rakibini yakaladı ve beş numarada Kılınç Bey öne geçti. Farkı da iki boya kadar çıkardı bu safkan. sekiz numarada Yiğit Kardeş ikincilikte, dışta dokuz numarada Berke'nin kızı var. İçeride altı numarada Şahin Mahmut. Bir boy kadar geride beşincilikte bir numarada Berk Timur var. Onun dışında bu metrelerde iki numarada Can Caner. Daha sonra bariyer dibinde dört numaradan az farklı alıyor. Dışarıdan iki numaralı Can Caner'in atakları var. Son iki yüze girildi. dört numaralı Katıoğlu yarım boy farklı önde. Dışarıdan iki numaralı Can Caner'in atakları sürüyor. Son elliye girildi. dört numaralı Katıoğlu bir boy farklı önde. Dışarıdan Can Caner geliyor. dört numaralı Katıoğlu kazanıyor. iki numaralı Can Caner ikinci, yedi numaralı Tatmar Bey üçüncü, dördüncülük için sekiz numarada Yiğit Kardeş ve on numarada Gül Hatmi ikilisi potoyu birlikte geçti. dört numaralı Katıoğlu Selim Kaya ile kazandı.